Yalova Belediyesi Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Ulaşım Farkındalık Korteji etkinliği gerçekleştirdi. Programa Başkan Vekili Mustafa Tutuk, Başkan Yardımcısı Ahmet Sarıduman da katıldı.
Evet. Öne doğru, öne doğru.
Etkinlik, Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde yapılan sunumla başladı.
Ee, organizasyonumuz kapsamında öncelikle Avrupa Hareketlilik Haftası nedir?
Burada konuşan Tutuk, bisiklet yollarının ikinci etap ihalesinin yapıldığını söyledi.
Ben sadece yaptığımız işlerde bir rakam vermek istiyorum. Biz bir yılda dün yapılan ihaleyle birlikte yaklaşık altı milyonluk bisiklet yollarına bir bütçe ayırmış olacağız.
Tutuk, Yalova'nın sahilden kesintisiz en uzun bisiklet yoluna kavuşacağını ifade etti.
Avrupa ülkelerindeki şehirler gibi Türkiye'nin en iyi bisikletle ulaşım sağlayabilen şehirler arasına sokmak istiyoruz.
Sunum sonrası Tutuk ve çok sayıda bisikletçi ulaşım farkındalık korteji gerçekleştirdi. Tutuk, Doğu Sahil Bandı'nda sona eren bisiklet turuna katılan tüm vatandaşlara teşekkür etti.
Arabayı kayış diye sokuyor.